Adem hocam, özgürlük nedir?
Sor gelsin. Aldığın ilk karardır hocam.
Nasıl yani hocam?
Bak sana bunu bir hikayeyle açıklayayım. Adamın biri bilgeliğiyle ün salmış birine gider. Bilge'ye sorar. Efendim, söyleyin bana, hayatta özgürlük var mıdır? Bilge elbette der ve sorar. Kaç bacağın var senin? Adam soruya şaşırarak iki der. Bilge pekala, tek bacağının üzerinde durabilir misin diye sorar. Elbette diye cevap verir adam. Bilge o halde hangi bacağının üzerinde duracağına karar ver der. Adam biraz düşünür ve sol bacağının üzerinde durmaya karar verir. Sol bacağının üzerinde dururken Bilge şimdi diğer ayağını da havaya kaldır der. Adam şaşırır. Bu imkansız diye cevap verir. Gördün mü der Bilge. Özgürlük budur. Sen sadece ilk kararı almakta özgürsün. Ondan sonrasında değil. Sözün özü hocam. Hayatta gerçekten böyledir. İlk kararı sen alırsın ve gerisi o ilk karara bağlı olarak gerçekleşir. İlk kararın doğruysa genelde işler yolunda gider. Ama eğer yanlış bir karar aldıysan, gömleğin ilk düğmesini yanlış iliklediğinde diğer iliklerin de yanlış olması gibi her şey zincirleme yanlış gitmeye başlar. Mesela evlilik konusu. Yanlış bir karar aynı evde yaşayan iki düşmanı ortaya çıkartabilir. Aşk ile başlayan bir ilişki sonrasında zorunluluğa dönüşebilir ve hayatını cehenneme çevirebilir. Gördüğün gibi ilk kararı, yani evlenme kararını sen alıyorsun. Bu konuda özgürsün. Ama artık devamında senin kararlarına bağlı olmayan pek çok şey gelişebilir. Demem o ki hocam, tıpkı örneğini verdiğimiz evlilik gibi hayatın her anı kararlardan ibarettir. Ve kararlar da birer kibrit gibidir. O kibritle doğru yere ateşlediğinde seni ısıtacak, çorbanı kaynatacak ateş olur. Ama yanlış yere ateşlersen içinde bulunduğun evle birlikte seni de yakar.